Hepinize merhaba arkadaşlar. Polimat Yayınları'nın T Y T Kimya Soru Bankası'yla karşınızdayım. Kitabımız elimizdeyken hazır, hemen dışından başlayalım. Dış baskı kalitesini zaten gayet net bir şekilde görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben bir de elimde olduğu için söyleyeyim. Genel olarak e, kitabın hem sayfa kalınlığı olsun hem de kapak kalınlığı vesaire olsun baskı kalitesi gayet güzel. Önemli olan iç tarafına geçersek de sorular klasik T Y T, Ö S Y M'nin soruları. Hem bilgi ağırlıklı, hem yorum ağırlıklı, hem bilgi artı yorum olan sorular, öncüllü sorular, deneysel sorular, grafikli sorular var da var yani. Klasik bir fen kitabı aslında diye düşünebiliriz. Kitabın içerisindeki sorular da kolay, orta ve zor olacak şekilde hazırlanmış genel olarak. Yani kendinizi her seviyede yavaş yavaş ilerletebilirsiniz. Düzenli bir şekilde bu kitabı çözdüğünüz takdirde. Bir de şunu eklemek istiyorum. Tabii ki bir kitabı çözerken bizim için en önemli olan şey ne? Yanlış yaptığımız sorular. Yanlış yaptığımız soruları doğrularını izleyebilmemiz için video çözüm koymuşlar. Video çözümlerine nereden ulaşacaksınız? Poli Akademi YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Ya da Polidiji uygulamasını indirerek de oradan bu kitabın içerisindeki bütün soruların video çözümlerine ulaşabilirsiniz. Düzenli bir şekilde çözdüğünüzde ve çalıştığınızda kesinlikle netlerinizi arttıracağınıza inandığım bir kitap. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.